Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, karmaşık sayılar konusuyla birlikteyiz. Karmaşık sayılar e, yıl yıl Ö S Y M'nin bizlere soru olarak karşımıza çıkardığı bir konu. E, kolay, basit bir konu. E, soru karşımıza çıktığında da kaçırmamamız gereken bir konu arkadaşlar. Biz karşımıza çıkabilecek tüm soru tarzlarını güzel bir konu anlatımı şeklinde hazırladık. Şimdi isterseniz ders anlatımımıza geçelim. Arkadaşlar, karmaşık sayıları anlatmadan önce ikinci dereceden denklemlerin çözümünde biz kök bulma işleminde diskriminant adını verdiğim, değil mi? B kare eksi dört A C'li bir formül kullanıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Burada e, bu diskriminantın sıfırdan büyük olduğu durumlarda iki tane reel kökü var diyorduk. Sıfır olduğu zaman da çift kat kök diyorduk ve tek bir reel sayı kökü vardır diyorduk. Fakat De, e, diskriminantın yani delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumlar içinse biz kökü yoktur diyorduk genellikle, değil mi arkadaşlar? İşte karmaşık sayılarda biz bu kökleri arayacağız. Yani şu delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumları ele alacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar normalde reel sayılarda bir e, boş küme içeriyordu, değil mi? Örneğin köklü sayılarda içerisi negatif olduğu zaman biz bunların reel sayılarda boş küme olduğunu, yani reel sayılarda bir karşılığının olmadığını söylemiştik. Fakat karmaşık sayılarda bunun artık bir karşılığı var. Yani aslında karmaşık sayılar e, buradaki, değil mi? E, ihtiyacı karşılayamadığı için reel sayıların karmaşık sayılar kümesi ortaya çıkıyor. Biz burada negatif sayıların da işte kareköklerinin tanımlı olduğunu beraber tespitini yapacağız arkadaşlar. Bu kadar e, tanım bence yeterli. Ne demek istedim? Hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar e, ben karmaşık sayılarda eksi birin kök içerisindeki eksi birin arkadaşlar i harfi ile gösterildiğini bir kere bileceğim. Yani şu ifadeyi görünce ben kök içerisinde eksi biri görünce ben buna i, yani karmaşık sayısının birimi arkadaşlar ifadesini vereceğim. Mesela örneğin normalde şu ifadenin reel sayılar kümesinde, değil mi? Sonuç boş küme olurdu. Çünkü e, arkadaşlar içerisinin e, eksi yüz yirmi beş içerisi negatif, e, çift sayılı bir kök var burada ve buranın reel sayılarda karşılığı yoktu. Değil mi? O halde ben bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? Kök yüz yirmi beş çarpı, değil mi? Kök eksi bir olarak çarpabilirim. Bu ifadenin şu kök yüz yirmi beşin beş kök beş olduğunu biliyorum.
Değil mi? Eksi bir kök içerisinde eksi birin de i olduğunu biliyorum. O halde ne oldu? beş kök beş i oldu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, burada şöyle bir ayrıntıyı unutmamak gerekir. Eğer köklü sayının dışındaki ifade, yani şu köklü kökün derecesi tek ise ne olur? Bakın şöyle yapalım. Evet, kökün derecesi üç, içerisi bakın üçün üçüncü kuvveti değil mi? Bakın bunlar birbirini götürdü. Sonuç dışarıya eksi üç olarak çıkıyordu. Benim e, içerisinin i şeklinde dışarı çıkması için arkadaşlar şu kökün derecesinin çift, değil mi? Çift bir sayı olması lazım. Arkadaşlar eğer tek bir sayıysa ben bunu normal bir şekilde dışarıya çıkabiliyorum. Örneğin bakın eksi sekiz kök içerisine neyin küpü arkadaşlar? ikinin küpü. Değil mi? Eksi ikinin küpü. Dışarıya bu eksi iki şekilde rahatlıkla çıkar arkadaşlar. Fakat şöyle bir ifade olsaydı, e, örneğin şöyle olsaydı, kök eksi sekiz olsaydı, bakın arkadaşlar, bakın şuradaki ne oluyordu? Şurada yazmıyorum ama burada aslında bir iki sayısı var. Buradaki derece çift olduğuna göre bu dışarıya nasıl çıkacaktı? iki kök iki i şeklinde. Daha iyi oturacak arkadaşlar bunlar. Şimdi ben bir karmaşık sayı aslında arkadaşlar bir tane reel kısımdan şöyle gösterelim. Bir tane de sanal kısımdan oluşuyor. Bakın şurası reel kısmı. Şu kısımda sanal kısmı. Yani diğer adıyla imajiner kısım. Şu imajiner katsayı arkadaşlar, i'nin karşısındaki imajiner kısım diyoruz. Şurası da reel kısım diyoruz. Bakın. Yani burada da kısaca yukarıda vermiş olduğum bilgileri söylemiş arkadaşlar. Hemen buradaki ifadelerin biz sırayla e, imajiner ve reel kısımlarını birlikte bulalım. Örneğin buradaki reel kısım ne arkadaşlar? Değil mi? Reel kısım ne oldu buradaki? Şöyle karşısına yapalım. sekiz. İmajiner kısım ne oldu arkadaşlar? Yani i ifadesinin katsayısı ne oldu? Bakın dört. Burada bakalım. Yine reel kısım. Reel kısım bakın eksi beş. İmajiner kısım Bakın üç oldu. Burada imajiner bir kısım var mı? Şöyle deseydik buraya örneğin mesela sıfır i değil mi? Aslında burada görünmez bir sıfır i var. Burada reel kısım on yedi. İmajiner kısım sıfır. Burada tam tersi imajiner kısım var arkadaşlar. Reel kısım yok. Reel kısım sıfır diyoruz bu sefer. İmajiner kısımda eksi dört. İ'nin katsayısına bakıyoruz. Artık karmaşık sayıların formunu öğrendik. Yani karmaşık sayılar bizim karşımıza şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. A artı B i formunda. Bu benim neymiş? Bir karmaşık sayı formu. Burada A sıfır olabilir, B sıfır olabilir. Sonuçta karmaşık sayılar. Karmaşık sayılar reel sayılar kümesini kapsıyor. Bunu da bilelim. Şimdi i karmaşık sayısının kuvvetleri var arkadaşlar. Eğer şuradaki ifade dördün katıysa, yani hep dördün katı. Mesela dördün katı ne olur? İşte dördün sıfır katı ne olur? sıfır olur. Yani i üzeri sıfır ne gelecek? Zaten her sayının değil mi? Sıfırıncı kuvveti sıfır dışında e, birdi. Veya işte birin atıyorum dört katı. Mesela i üzeri dört değil mi? Bu ne olur? bir olur. İ üzeri sekiz. Bakın hep dört kat dört kat. Bu da bir olur. on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Yani dördün katlarını karşılıyorsa üslü ifade, buradaki ne ifadesi her zaman sonucum ne gelecek? bir gelecek. Yani dördün katlarında bir. Atıyorum dördün dört katının bir fazlası. Örneğin ne olur mesela? beş olur değil mi? Bunun hangi ifadedir? İ üzeri dört çarpı i üzeri birdir. Şöyle yapalım. Burada i üzeri dört ifadesinin şuna göre bir olduğunu biliyorum. bir çarpı i ne oldu sonuç? İ geldi. Değil mi? Demek ki örneğin i üzeri dokuz mesela. İ üzeri dokuz. Nedir bu? İ üzeri dört çarpı i üzeri dört çarpı i üzeri bir. Bakın bunlar hep sonuç. bir, bir, bakın bura i. Yani sonuç bir çarpı bir, bir, bir çarpı i yine i. Yani demek ki dört katının bir fazlası olduğu durumda ise ne olacakmış? İ olarak kalacakmış. Arkadaşlar i kare ifadesinin sonucunun her zaman eksi bire eşit olduğunu bilelim. İ karenin sonucu eksi bir olduğunu bilelim.
Şunu da düzeltelim. Ee, örneğin i üzeri on mesela. Değil mi? Bu da aynı bu şekilde gibi i üzeri dört çarpı i üzeri dört çarpı i kare. Değil mi? Bakın bir, bir, eksi bir. Totalde sonuç ne oldu? Eksi bir geldi. Demek ki dört katından iki fazla olan ifade de her zaman ne eşit olacakmış? Eksi bire eşit olacakmış. Arkadaşlar dört katından üç fazla olursa da sonuç ne olacak? Eksi olacak. Onu da göstereyim. Örneğin i üzeri yedi üzerinden göstereyim. İ üzeri yedi olsun şöyle. Değil mi? Bunu nasıl yazarım? İ üzeri dört çarpı i'nin karesi diye yazarım. Çarpı i diye yazarım. Bakın. Bura bir. Bura eksi bir. Burada ne oldu? İ oldu. Eksi bir ile i çarparsam sonuç eksi olur. Demek ki e, i üzeri dört katının üç fazlası olursa da eksi i her zaman gelecekmiş. Bunları e, aklımıza güzelce kazıyalım arkadaşlar. Önemli çünkü bunlarla alakalı e, sorular karşımıza çıkıyor. Evet, alıştırmalarımıza bakalım hemen. İ üzeri altmış dört. Bakın altmış dört dördün bir katıdır. dördün on altı katıdır. O halde sonucum ne olacaktır? bir olacaktır. iki yüz elli dokuz. Hatırlarsınız dört üzeri bir dört. dört üzeri iki on altı. dört üzeri üç altmış dört. dört üzeri dört nedir? iki yüz elli altıdır. Yani bakın iki yüz elli altıya kadar zaten bu ifade değil mi? Eksi i çarpı iki yüz elli altıya kadar hiçbir problem yok. Fakat şurada i üzeri üç kalmış. İ üzeri şurası bir gelir. Fakat önde eksi bir değil mi? Çünkü eksi ifadesi var şurada. İ üzeri üçün sonucu da eksi i'di. Sonuçta ne olur? Eksi eksi ile çarpımı artı bir çarpı i'nin çarpımı da i oldu. İ üzeri on sekiz arkadaşlar, bu da i üzeri on altı çarpı i'nin karesidir. İ üzeri on altı birdi. bir çarpı eksi bir sonuç eksi bir geldi. Karmaşık sayılarda eşlenik ifadesi var. E, bu da önemli. E, bu da karşımıza çıkıyor. Çok basit arkadaşlar. Burada bizim e, karmaşık sayı ifademiz neydi? A artı B i şeklinde gösteriyorduk. Şu şekilde bakın şurada. Ben bunun eşleniğinde de ne yapacağım? Sadece imajiner kısmın, yani şu kısmın önündeki artıysa eksiye çevireceğim, eksi ise artıya. Ne yaptık mesela? Bakın arkadaşlar şuradaki imajiner kısmın önündeki ne ifade? Bakın artı var, A artı. O halde ne olacak bu ifadenin eşleniği? Şu eşlenik işareti Z'nin üstündeki bir tire işareti. A eksi B I oldu. Tam tersi de olabilirdi. A eksi B I olsaydı, değil mi? Z'nin eşleniği bu sefer ne olacaktı? A artı B I olacaktı. Bakın burada zaten göstermiş. iki artı üç i'nin eşleniğini almış. Burada eşleniği alındığında ifade ne olmuş? iki eksi üç i olmuş. Yani imajiner kısmın e, katsayısı e, önündeki işaret ne oldu? Değişti. Karmaşık sayıların modülleri var arkadaşlar. Karmaşık sayının modüllerinde de benim zaten karmaşık sayı ifadem bu ifadeydi. Burada tek yapmam gereken sadece ve sadece katsayılarının karelerini alıp toplamak. Yapacağım işlem bu. Karmaşık sayının modülünü soruyorsa çok karşımıza çıkmıyor. Hatta yani hiç çıkmamış ama olur da test kitaplarında görün diye ben konuyla alakalı karşınıza çıkabilecek bütün detayları sizlere gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Karşınıza çıkabilecek tüm problemleri çözeceksiniz Allah'ın izniyle. Şimdi burada bakın hemen örnek üzerinde gösterelim. Modülünü sormuş şuradaki ifadenin. Burada e, ilk ifadem değil mi? Reel kısım ne? üç. üçün karesini alıyorum. Artı diyorum. İkinci ifadem imajiner kısmım değil mi? İmajiner kısım neymiş? dokuzmuş. dokuzun karesini alıyorum. dokuz artı seksen bir ifadesi ne yaptı? doksan geldi. Demek ki bu karmaşık sayının modülü neymiş? doksanmış. Ee, buradaki ifadelerin eşleniklerini hep birlikte bulalım. Artık alıştırmalar yapalım. İyicene konuyu oturtalım. Şura neydi arkadaşlar? sıfır artı aslında dokuz iyiydi değil mi? Ben ne yapıyordum? Eşlenik ifadesinde sanal kısmın, değil mi? Sanal kısmın katsayısının e, önündeki işareti artıysa eksiye, eksi ise de artıya çeviriyordum. Bakın burada artı dokuz ise ne olacak sonuç? Eksi dokuz i olacak. Bakın burada yetmiş beş ise değişen hiçbir şey yok. Çünkü burada sanal kısım yok. yetmiş beş olarak kalacak. Şuraya bakalım. Reel kısımla işim yok. Reel kısım aynen kalıyor. Sadece benim işim sanal kısmın önündeki işarette. Eksi üç ne olur? Artı üç olur.
Yine aynı reel kısımda hiçbir problemim yok. Özür diliyorum. Şura ne olacak arkadaşlar? Eksi yedi olacak değil mi? Evet, çok doğru. Çünkü benim işim sanal kısmın önündeki işarette. Bakın burada eksiymiş. Ne olacak? üç artı üç i olacak. Eşlenik olayı kolay arkadaşlar. Basit. Sanal kısmın önündeki işareti değiş. Evet, önemli bir nokta daha. Burası da önemli. Karmaşık sayının negatif kuvvetleri. Arkadaşlar az önce biz hep ne yapmıştık? Dörder dörder değil mi? Hesaplamıştık. Burada da aynı şekilde yapacağız. Burada da dörderli bir biçimde hesaplayacağız. Ee, sayıyı minimum en düşük hale getirmeye çalışacağız. Örneğin şuradaki hemen şu ifadeden ben göstereyim ne demek istediğimi. Yine aynı. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Nasıl yazıyordum ben bunu? Eksi on iki çarpı neydi? İ üzeri eksi iki değil mi? Doğru mudur? Bakın şu ifade zaten bir oldu. Yalnız ben şurada şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bunu yapmamı, bunu yapmanızı istiyorum sizlerden. İ üzeri eksi iki var ya. Şurayı arkadaşlar artı dört ile toplayın. Sonucu pozitif istiyorum sizden. Şu üstteki ifadeyi, tamam mı? Şu en son e, dördün katı olmayacak biçimdeki oluşturduğumuz sayı olan şu eksi iki sayısı var ya. Bunu ne yapın? Artı dört ile toplayın. Sonra sonucu bulun. İ kare. Ne oldu sonuç? Eksi bir geldi bakın. Hemen şurada gösterelim. Şu üst kısımda. Ee, i üzeri eksi üç yüz üç değil mi? Bu ifade neydi arkadaşlar? Bakın yetmiş beş ile dört, yetmiş beş ile dördün çarpımı üç yüz olur değil mi? Yani e, i üzeri eksi üç yüz bakın çarpı i üzeri eksi üç. Burada ne olur? Şurası bir olur zaten. Burada arkadaşlar normalde i üzeri üçün sonucu neydi? Evet, eksi i'di değil mi? Fakat burada sonucum ben eğer şu eksiği, önündeki eksiği dikkate almazsam eksi i dersem ben burada hata yapmış olurum. Ne demiştim arkadaşlar? Bakın i üzeri eksi üç var ya, bunu gördüğünüz zaman ne yapın? Bunu dört ile toplayın. Ne olacak sonuç? İ üzeri bir gelecek. O da sonuç i gelecek. Yani direkt şu eksiği arkadaşlar yok etmeden işlemi tamamlamayın kesinlikle. Bu konuda hemfikir miyiz? Evet, hemfikiriz. Bir tane daha örnek yapalım arkadaşlar. Bunu da ben kendim yazayım. İ üzeri eksi dokuz. Bunu nasıl yazıyoruz? İ üzeri eksi sekiz çarpı i üzeri eksi bir. Bakın şurası bir geldi. Hiçbir problem yok. Ben burada ne yapıyordum? Evet. Artı dört ile ekliyorum. İ üzeri üç geliyor. İ üzeri üçün sonucu da ne olacak? Eksi i olacak.
Evet, çok basit arkadaşlar. Karmaşık sayılar çok basit. Şimdi buradaki karmaşık sayılardaki toplama ve çıkarma işleminden bahsedeceğim. Ee, normal sadece klasik toplama çıkarma işlemi yapacağız arkadaşlar. Ee, reel sayıları kendi arasında toplayacağız. Sanal kısımları da kendi arasında toplayıp çıkaracağız. Hiçbir problem yok. Bakalım. Şimdi burada ne, nedir? Bir çıkarma işlemi var. Şu eksi ifade ben içeriye dağıtayım. Eksi sekiz, eksi ikiye oldu. Şimdi önce ne yapıyorum? Reel kısımları kendi arasında toplayayım. Artı ne oldu? üç artı eksi sekiz. Bakın. Şöyle. Arada sekizi şu eksi içeri atmıştım. Artı diyelim. Eksi iki i. Sonuç ne oldu? üç eksi sekiz eksi beş sekiz eksi ikiden artı altı i oldu. Hemen burada da aynı işlemi yapalım hızlı hızlı. Toplama işlemi var. dört i bakın. dört ile on i değil mi? üç ile de iki. üç artı iki ne yaptı? beş artı dört ile onu da topladım. Ne yaptı? on dört i yaptı. Çarpma işlemi. Arkadaşlar çarpma işleminde e, teker teker her terimi çarpacağım. Yani örneğin bakın şununla başladım çarpma işlemi. Şununla çarpacağım. Sonra ikinciyle çarpacağım. Yani birinciyi önce birinciyle sonra birinciyi ikinciyle çarptım. Daha sonra bununla bunu çarptım. Bununla da bunu çarptım. En sonunda da hepsini ne yapacağım? Toplayacağım. Hadi çarpalım arkadaşlar. üç çarpı üç dokuz. üç çarpı dört i. Evet on iki i. Devam ediyoruz. Hemen şu kısma geçtik. Eksi iki ile üçü çarparsam ne olur? Eksi altı i. Eksi iki ile de artı dört i'yi çarparsam ne olur? Eksi sekiz i kare oldu. Hemen toparlayalım burayı. Şu on iki ile eksi altıyı toplarsam ne olur? altı i gelir. Değil mi? İ karem neydi benim? Evet, eksi birdi. Eksi sekiz ile de eksi biri çarparsam buradan da sekiz gelir arkadaşlar. Şuradaki sekiz ile de dokuzu toplarsam on yedi gelir. Evet, çarpma işlemi sonucu bu oldu. Karmaşık sayılarda bölme işleminde de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim üst kısmım paydı, değil mi? Alt kısmımda neydi? Paydaydı. Payda. Şimdi paydayı eşleniğiyle çarpıp ben bu ifadeyi bölme işleminden kurtarıyorum. Olay bu kadar. Ben bölme işlemini gördüm ya arkadaşlar. Her zaman yapmam gereken şu. bir eksi iki ile, değil mi? Paydanın eşleniğiyle çarpmak. İş bu kadar basit. Paydanın eşleniğiyle çarpıyorum.
Hem burayı hem burayı değil mi? Evet. üç artı iki i çarpı bir eksi iki i. Alt tarafı çarpalım. Direkt çarpılmış haline yazalım hep birlikte. bir kere bir, bir. bir kere eksi iki, eksi iki. Evet. Şimdi buradayız. iki kere bir, iki i. Artı iki ile eksi ikiyi de çarparsam eksi dört i kare oldu. Şimdi arkadaşlar şunlar birbirini götürdü. Buradan bir geldi. Buradan da ne oldu? Eksi dört çarpı i karemiz neydi? Eksi birdi. Buradan da bir dört geldi. bir artı dört ne oldu? Eşittir beş oldu. Yani şuradaki ifademin sonucu ne oldu? beş oldu. Zaten ben ne yapmak istiyordum? Buradaki paydayı değil mi? Karmaşık sayı ifadesinden kurtarmak istiyordum. Bu kadar basit. Üstü normal çarpma işlemini gerçekleştirip bırakabiliriz. Hemen onları da yapalım. İyicene otursun. üç çarpı bir, üç. üç kere eksi iki, şöyle gösterelim. Eksi altı i. iki kere bir artı iki i. Şimdi yine bununla bunu çarparsam eksi dört i kare geldi. Şuradan üç geldi. Şuradan arkadaşlar yine ne geldi bakın. Artı dört geldi. Şöyle yok edelim sırayla. Eksi altı ile de artı ikiyi toplarsam ne olur? Eksi dört i olur. Yani sonucumda yedi eksi dört i geldi. Altta da ne vardı? beş ifadesi vardı. Evet arkadaşlar, karmaşık sayılar e, konusu bu kadardı. Bir sonraki videomuzda karmaşık sayılarla alakalı e, karşımıza çıkabilecek soru tiplerini e, göreceğiz. Diğer videomuzda hep birlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.